Bir de aynı zamanda mühendislik, matematik hesaplarına özel bir ilgim var. Aynı zamanda Mustafa İnan ve Cahit en tepesinde bulunan şirketlerden biri olan SpaceX'in kurucu hisse.
İnşallah. Öğrencilere devam edelim. Buyur canım.
Hocam benim adım Selim Serhan Türken. Nilüfer'den geliyorum.
Söyleyebilirsin oğlum. Niye söylemeyeceksin?
Rahat ol ya. Biz zaten biliyoruz ki bizde kayıt var. Getirin ben şunu.
Sen mi hangi okuldayım?
Yok. Ortaokulda neredeydin?
Ortaokul. Ortaokulda özel bir okuldayım. Emin Örnek.
Hı hı.
Galatasaray Lisesi'ni tercih ettim. Eğitim çok etkiledi beni.
Ne doğrusu.
Doktorluk.
Doktorluk değil mi? Ah bu babalar anneleri. Hep çocukları doktor yapsınlar.
Ben de 500 tam puan yapıp İstanbul Erkek Lisesi'ni tercih ettim ben de.
Harikasın.
İstanbul
Marşı okuma yarışması. Bakıyorum ilk üçe giren çocukların üçü de kız çocuğu.
Ne göre özel okul.
İnegöl'deydin. Ha, Kosova'daydın. Cerrah'ta yukarıdaki yeni yerde. Devam etmelerini yaparak yani Bursa'yı her zaman gittiğimiz yerlerde anlatalım. Siz aynı zamanda Bursa'nın bir turist çok başarılı olmanızı, muvaffak olmanızı bekliyoruz. Kardeşlerimize birer hat
Başkanım buradayız. Buradayız başkanım. Teşekkür ederim. Buradayız.
Onu da söyleyeyim.
Teşekkür.
var isimli yani.
Buradayız. Buradayız. Teşekkür.
Onların elde ettikleri başarı çok özel bir başarı. Yedi yavrumuz da tam puan aldılar ve istedikleri okullara girdiler. Tabii e, arzu ediyoruz, istiyoruz her çocuğumuz iyi eğitim alsın ve o doğrultuda da eğitim aldığı doğrultuda da hayata hazırlansın ve başarılı olsun. Bütün bu altyapıda, üst yapıda, şehrin farklı cadde ve sokaklarında yaptığımız yatırımların tamamı onların mutluluğu için. Bunu samimi olarak söylüyorum çünkü onlar e, bizim geleceğimiz. Onların geleceklerinin güzel olması e, bizim anne ve babalar olarak motivasyonumuzu, moralimizi idareci olarak çok daha fazla yükseltiyor. Bursa'da da böyle başarılı çocuklarımızı görmek bizleri ziyadesiyle gururlandırdı. Bugün onlara hem çam sakızı, çoban armağanı hediyeler takdim ettik bu başarılarından dolayı. Hem de onlara bir abileri olarak, bir büyükleri olarak küçük nasihatlarda bulunduk. Hem onların da hedeflerini, hayallerini öğrenmiş olduk. Ben beraberinde gelen anne ve babalarımıza da çok teşekkür ediyorum. İnşallah onların çok daha büyük başarılarını görürler, yaşarlar. Bu vesileyle de ben sınava katılan tüm yavrularımıza e, bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. Kolaylıklar temenni ediyorum. Tekraren bu yedi çocuğumuzu çünkü özel başarı elde ettikleri için kutlamak istiyorum.
Buradayız başkanım. Teşekkür ederiz.